Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte City Smash oynuyoruz. Ve bugün yanımda kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar. Hadi abi oyuna başlayalım.
Evet arkadaşlar, hemen başlayacağız. Sizden ufak bir isteğim var. Arkadaşlar altta like düğmesi ve kanalıma abone olma, subscribe, yani tam diyemiyorum işte o düğme var. Onu lütfen basın. Kanalıma abone olun, bana destek verin.
Evet, like atın.
Arkadaşlar bu benim arkadaşımın, yani kurt çocuğun galiba. Evet, benim arkadaşımın işte Kızıl Ejder, pardon. Alev Ejderi miydi, Kızıl Ejderi miydi? Biliyorsunuz işte o arkadaşımı. Ondan izin alarak çekilmiştir yani. Hemen başlayalım. Şimdi ilk başta bu. Evet, atıyorum. Aa, bu kara delik, tamam. Bu Solar Smash'ın bir yakın akrabası. Baksanıza. Oy.
Uy uy uy.
Arkadaşlar bayağı bir ses gelmiş olabilir size. Şu anda sesleri açık olarak yap yapıyorum. Baksanıza şehir gitti. Şimdi bir tane füze atalım. Oy. Sesi duydunuz mu? Dom. Dom. Bakın. O kadar da ses yok benim için.
Arkadaşlar dinozor atsın.
Aynen, burada kardeşim dinozoru görmüş, bakın şurada. Onu da atacağız. Evet, her yere yaptık. Evet şimdi. Aa, bir dakika, harita değiştirebiliyormuşuz. Mesela ben şuna gideyim.
Hmm. Ama orası pahalı.
Of, hep reklam, hep reklam, hep reklam, hep reklam. Ne olacak yani? Bu reklamla ne olacak? Evet arkadaşlar, şimdi bu. Atalım şuraya.
Dinozor mu atıyorsun?
Uy!
Oy!
Arkadaşlar bakın, nükleer bomba patlattık. Herkes öldü. Bir reset yapalım ilk önce şuraya. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu neymiş acaba? Ha. Ha, bu böyle hani Solar Smash'ta ateş yapıyordu ki o. Peki. O.
Şimşek.
Arkadaşlar bugün bu arada İzmir'de deprem olmuş. Geçmiş olsun. Biz hissettik depremi biraz, değil mi?
Evet.
Bütün evleri kül ediyoruz. U F O. Şuraya yollayalım bir de. Ay.
Sanki deprem olmuş gibi.
Arkadaşlar uçan arabalar var arkadaşlar, fark ettiyseniz. Gelecekmiş bu.
Evet ya.
Evleri yıkıltalım mı? Bu neyse. Oy.
Deprem değil ki bu.
Galiba bu deprem. Bakın deprem.
Evet, ben sana dedim.
Arkadaşlar buyurun depremimiz.
<laughs> Evet.
Allah korusun ya. Hortum. Şuraya açalım.
Vay. Bizde olmuş değil mi?
Yani İstanbul'da Marmara Denizi'nin yakınlarında bir yerlerde olmuştu. Duymuştum ben. Bu Solar Smash'tan birazcık daha iyi oyun diyebilirim. Çok şeyler var mesela. Evet. Şu neymiş?
Evet ya. Evet ya, bu ne?
Hepsini sıra sıra deniyoruz. Ne yapalım? Bir dakika, arkadan bir yaratık çıktı.
Vay, o ne? Evet lan.
Daha gal. Aa, volkan.
Ay. Evet.
Sese bakın. Dom dum dim. Ve volkan gitti.
Allah'ım.
Ben bunu bir reset yapayım çünkü şey, şimdi hayvanı göstereyim Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar benim sesim kısık geldi mi bilmiyorum. Sesini kısmamız gerekiyor. Telif yeme ihtimalimiz var.
Evet arkadaşlar.
Evet şimdi bu neymiş?
Bunu yaptık ya.
Aa, yo bu başka. Oo yo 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 yo.
Evet yani
Bir de şu köprüde yapalım. Baksana bu da güzel bir şey bence. En son ne yapmıştık? Bir dakika hemen bakalım. En son bunu yapmıştık. Bakalım şimdi sıra bunda. Buraya alayım.
uçak mı?
Uçak bombaladı her yeri. Bak bu otobüs şimdi düşüyor arkadaşlar. Göz göze.
Suya düşüyor.
Evet göz göze ölüme gidiyorlar. Meteor aynen. Şuraya çarp. O kadar da patlıyor.
Çok çok hızlı.
Oy ama çok hızlı. Evet. Biz de kardeşim aynı şeyi dedik, her yer patlıyor. Şöyle bir reset yapalım.
Hadi.
Meteoru da gördük. Sıradaki tam dinozor yapacağız.
Dinozor.
Şu neymiş? Şuna bak. Oy! Güzelmiş bu da. Ahtapot ne? Aa bu Solar Smash'taki şey değil mi Rimsa?
Evet aynen onun gibi.
Ama bu başka bir şey. Baksana ya. Oy oy oy. Sallanıyor. Nasıl sallanıyor? Nasıl sallanıyor? Evet, dinozora geldik şimdi Rimsa'nın istediği şey. Ama bu şeyler. Tamam. Şu reklamlar neden çıkıyor? Reklam çıkarken bir videoyu like atın yani arkadaşlar. Bir de benim kardeşimin kanalı yapacağım. Ona da abone olun.
Evet.
Nerede? Sıra e, dinozorda. Bak arkadaş sesi duyuyor musunuz? Don. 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 Ne yapacak dinozor? Sadece geçiyor mu yani?
Evet ya.
O, o, oy. Oy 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 oy. Of ne yaptı?
Bu dinozor değil ki.
Yani ateşli dinozor. Bir dakika. O mu? Bakın arkadaşlar ne yapıyorum? Favorim belirlendi, bakın bakın. İşte topluyorum atıyorum. Çöpe gidiyor sanki. Ve bakın çöp yaptım her şeyi.
Evet lan. Her şeyi ama abi.
Evet çok güzelmiş. Şimdi sıradaki nerede? Ay ben ekranı kaydırıyorum hep.
<laughs> Ben de hep yapıyordum öyle.
Nedense. Şu neymiş?
Şu ne?
Bir dakika, Samanyolu galaksisine mi açıldık?
Evet lan.
Hiçbir şey yapmıyor bu. Evet. Hiçbir şey yapmadı.
Evet.
Neyse.
Neyse.
Biraz bekleyelim. Belki yani bir şey yapar. Bir de o video altı dakika ne ara oldu ya.
Ya şimdi başladım.
Ben şuraya bir füze atayım.
Füze... Oha bir dakika bir dakika yok artık. Abi sakin olun, tamam, bir füze attık sadece. Bir tane füze attık, başka bir şey atmadık. <laughs> Yani değil mi Rimsa?
Ne yaptı?
Ben bir reset yapayım. Çünkü bu Samanyolu bir şey yaramıyor bana göre. Şimdi şuna bakalım. Bu ne? Aa, havai fişekle bak Rimsa.
Evet.
Hiçbir zararı yok. Sadece ölüm dışında. <laughs> Bir de rüzgar. Uy, mıknatısla çekelim şunları. Kurtarmaya çalışıyoruz mıknatısla dünyayı ama biz de yıkıyoruz. Bir dakika. Mıknatıs benim favorim oldu. Bir de meteor.
Arkadaşlar ama onu abime de abime de dersine bırakıyorum.
Bu ne ya? Of. Ben yapmıyorum. Bir dakika, kendi kendine yapıyor. Ama yine de geçeceğim.
Bırak.
Aha bakın arkadaşlar bakın. Buraya ben çok güzel bir şey yapacağım. Bir dakika.
Ne yapacaksın bakayım?
Bak. İyi bak. Hazır mısın? Favorim mıknatısla bak şu arabayı, kamyonu çektim de patladı. Hayır otobüs nerede? Kurtar.
Otobüs.
Otobüs ne Rimsa? <laughs> Otobüs.
<laughs> Otobüs.
Otobüs. U F O. Ne yapacak U F O?
Otobüs.
Gördük de yine görelim mesela.
Değil. Diyor.
Bismillah her şey yaptı.
Öyle diyorum hep. Otobüs.
İşte yine volkan dağını çıkardı. Arkadaşlar bu video kısa oldu, yedi dakika. Çünkü artık başka yapacak bir şey kalmadı. Bakın şeyler mesela hemen göstereyim. Son olarak arkadaşlar şunu yapalım. Arkadaşlar bitişinde ne var bunun en bitişinde? Yok artık. <laughs> Böyle gideyim. Rüzgar varmış. Mıknatıs, mıknatıs da bir her şeyi çarpılalım için. Bakın şu evlerde çarpıtalım. Bir de mıknatısa dokununca evler çarpılıyor. Her şeyi çarpıtalım ve son olarak şunları bakın şuraları yerleştirdim. Aynen bakın. Şu kırmızı noktalar var ya işte. Bom! Bum bom bom bum bim. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Neden çık reklam çıkıyor hiçbir fikrim yok. Hoşça kalın, görüşürüz ve şimdi bay bay demeyelim.
Ve bay bay.
Bir dakika, şununla bay bay diyelim. Görüşürüz, hoşça kalın ve yine bay bay demedik.
Ve bay bay.
<laughs> Görüşürüz, hoşça kalın ve bay bay.
Ve ve bay bay.